Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi Fener hissesine bakacağız. Fenerbahçe'nin durumu nedir diye. Şimdi yayına geçmeden önce arkadaşlar benimle iletişim sağlayabilmeniz için arkadaşlar Telegram kanalı açtım. Ayrıca de WhatsApp iletişim hattı açtım. WhatsApp numaramı da yayının başına atacağım. Orada bana ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten Telegram'da V I P aylık kanalım var arkadaşlar. Ee, ucuz hisseleri bulundurduğum bir listem var. Daha şöyle söyleyeyim. Bir yaptığım bir çalışmam var. Kendi oluşturmuş olduğum bir çalışmam. Analiz ettiğim hisseyi oraya geçiriyorum. Piyasa açıldığı zaman hisse ucuzsa listenin başına, pahalıysa listenin sonuna getiriyor. Ayrıyetten V I P aylık kanal oluşturdum arkadaşlar. Ee, bu V I P aylık kanalda e, al-sat fırsatları da veriyorum. Ve e, bir hafta deneme süreci açtım. Beni ve çalışmalarımı tanıyın diye bana ulaşan ilk yirmi kişiye ücretsiz bir hafta boyunca e, deneme fırsatı vereceğim. E, Telegram'dan ulaşmak isterseniz arkadaşlar e, resmimin yanında bir link var. Linke tıkladığınız zaman buradan yazabilirsiniz. Veya WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi Fenerbahçe'nin durumuna gelelim. Arkadaşlar Fenerbahçe ne pahalı ne ucuz. Uzun vadede ucuz, kısa vadede e, ortada. Şimdi bunu da yanlış anlayanlar var. Sen uzuncuysan düşer kalkar çok bakmana gerek yok. Ama kısacıysan ortada, çok pahalı da değil, çok ucuz da değil. Yani e, operasyondan ya bunu bayağı bir baskılamışlar. Normalde bu işin trendi bu değil. Orijinal trendi bu değil. Bilginiz olsun. Ha düşüş kanalını kırmış mı? Düşüş kanalını kırmış. Şu an yatay bantta al sat yaptırıyorlar arkadaşlar. Ee, bakalım bir. Ha bak şu bantta şu an. Şurada al sat yaptırıyorlar. Bak şu sağlıklı yeri söyleyeyim. Normalde bu hisse şu şekilde düşüş bandındaymış. Düşüş bandını kırmış. Şu şekilde düşürmüşler arkadaşlar. Bak yolu görüyor musun? Bak lakır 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 aşağıya götürmüşler. Bayağı da dolar karşısında bunu ezmişler bu hisseyi. Sonra yatay hafif de yükseliş trendi var. Hafif. Bakalım e, kısada ne yapabilir? Şimdi detaylı bakmayacağım. Şu anki trendine bakacağım. Zaten şu anki trendinde iki bin on dokuzdan beri bu trendi kırmamış. Arkadaşlar yüzde yirmi bir aşağısı var. yüzde elli yedi yukarısı var. Ee, şöyle bir de manipüle falan e, pardon e, spekte götürürlerse yüzde yetmiş beşi var. yüzde yetmiş beş. Aşağıda nesi var bakalım. yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki. Şöyle yapalım. Fener. Bakın şu anki trendini yazıyorum. yüzde yirmi bir aşağısı var. Aralarda tabi desteği var mı? Var.
Hemen bulunduğu yerde destek, yani hemen altı destek, hafif bir aşağı salıp ondan sonra çıkabilir. Yalnız ben hiç üzülmeyeyim, polemiğe girmeyeyim, ucuz hisseyi yani ucuz yerini bekleyeyim derseniz yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki hatta yüzde yirmi iki diyeyim. Yukarıda da nesi var? Bak şuraya takılabilir. Söylüyorum. yüzde kırk iki ve götürürlerse de yüzde yetmiş sekiz. yüzde yetmiş sekiz. Ha tabi şurada var. Orayı söylesem mi bilmiyorum da bak ha şura. Bak. yüzde elli altı. Ha yüzde kırk iki ve yüzde elli altısı var. yüzde elli altıyı kırarsa biraz da spek olarak götürülür. Mal satmak için götürürler. yüzde yetmiş sekiz. Şimdi T L olarak söyleyeyim. Durumu ne? Ya ben buna e, hatırladığım kadarıyla yüz doksanlar mı iki yüzlerdeyken bir analiz yaptım. Bak tam buradayken analiz yaptım. Bu eski Fenerbahçe yayınımı bir izleyin arkadaşlar. Hani analizlerimi güzel yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Bir teyit edin. Ben o zaman dedim bu hissenin aşağısı var. Gelir mi? Geldi. Bak gelir mi? Geldi. Dediğim gibi geldi. Düştü. Aşağıda olsaydı bu hisseyi çıkar derdim de. Yukarıdaydı bu hisse satış yerse düşer. Düştü. <clears throat> Siz de teyit edin. Hemen altı destek. Oradan tepki yapabilir. Yapmazsa yani hafif yaptı düşmeye devam ederse e, doksan iki buçuk doksan üç T L'si var arkadaşlar. Aşağıda doksan üç T L'si var. Pardon ne doksan üçü ya? Bakayım bir ya, yanlış mı baktım ha? Yok yanlış bakmadım. Bir de gece oldu ya. Gündüz sürekli ekran başındayız. Gözümüz yoruluyor. Kör oluyoruz ya, yakında kör olacağız gibi. E, aynen doksan üç lirası var. Hemen altı destek. Yalnız orayı e, kullanmazsa aşağı getirilirse doksan üçe önlem almak lazım. Yukarıda nesi var? Yukarıda da yüzde kırk iki. Tabii e, aylık grafikte ve dolar bazında baktım. Yani günlükte takılacağı yerler çıkabilir. Çok takılmayın hedef bekliyorsanız. yüz yetmiş lirası var yukarıda. Ondan sonra yüzde elli altı. E, yüz seksen altı T L'si var. yüzde yetmiş sekiz. Ya iki yüz on bir, iki yüz on iki, hatta şöyle iki yüz on T L'si var arkadaşlar yukarıda. Şu anlık bunlar var. Yani hisse e, doksan üç lirayla iki yüz on lira bandında. doksan üç lirayı kırmadığı sürece trend bu şekilde arkadaşlar. Ha, doksan üç lirayı kırarsa manipüleye uğruyor demek denilebilir.
Arkadaşlar Fenerbahçe hissesinde durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone değilse abone olup takip ederseniz sevinirim. Ayrıca de bildirimleri açmayı unutmayın yayınlarımı takip etmeniz için. Yani sizler de V I P aylık kanalıma katılmak isterseniz deneme sürecinden faydalanın. Bana ulaşın, yardımcı olayım. Hayırlı akşamlar dilerim.